Bir şey üzerine yemin ettim fakat onu yerine getiremedim. Annemin muayenesi ve tedavisi için ödediğim parayı yemin kefareti sayabilir miyim? Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yemin kefaretini açıkça beyan etmiştir. Yüce Allah buyuruyor ki: Allah, kasıtsız yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar. Bunun kefareti, ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden 10 fakiri doyurmak, yahut onları giydirmek veya bir köleyi özgürlüğüne kavuşturmaktır. Bunları bulamayan kimse ise 3 gün oruç tutmalıdır. İşte yemin ettiğinizde yemininizin kefareti budur. Yeminlerinizi koruyun. Maide 89. Bu ayetten anlaşıldığı üzere kefaret şu şekilde belirlenmiştir. Birinci 10 fakiri doyurmak. İkinci veya onları giydirmek. Üçüncü veya bir köleyi azat etmek. Bunları yapamayan kimse ise 3 gün oruç tutar. Sorunun cevabı: Annenin tedavisi veya muayenesi için ödenen para yemin kefareti yerine geçmez. Çünkü Allah Teala kefareti belli amellerle sınırlandırmıştır: doyurmak, giydirmek, köle azat etmek veya oruç tutmak ve tedaviyi bunların içine dahil etmemiştir. Manayı teyit eden hadis. Abdurrahman bin Semura, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi: Resulullah buyurdu ki: Ey Abdurrahman bin Semura! Emirliği isteme. Eğer sana isteyerek verilirse onunla baş başa bırakılırsın, istemeden verilirse yardım görürsün. Bir şeye yemin edip sonra ondan daha hayırlısını görürsen, yeminine kefaret öde ve hayırlı olanı yap. Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Yani, yeminini tutamıyorsan veya tutmamak daha hayırlı ise, şeriatın belirttiği şekilde kefaretini ödemelisin. Sonuç: Anne tedavisi için harcanan para yemin kefareti olmaz. Yapılması gereken, ya 10 fakiri doyurmak ya da onları giydirmek, buna güç yetmezse 3 gün oruç tutmaktır.